Bugün senin sağladığın kaynakları inceleyeceğiz. Tav Havalimanları hissesi e, masamızda. Analize başlamadan hemen önce bu gibi derinlemesine incelemeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutma.
Şimdi elimdeki verilere göre karşımızda adeta gökyüzünde parlayan bir yıldız var diyebilir miyiz?
Vallahi diyebiliriz herhalde.
Tav hissesi üç yüz üç lira seviyesini aşmış ve grafik yeşil mumlarla bir merdiven gibi yükseliyor.
Evet.
Özellikle o üç yüz liralık psikolojik direncin yüksek işlem hacmiyle kırılması, bu alıcıların ne kadar iştahlı olduğunu gösteriyor, değil mi?
Aynen. Kesinlikle. Yani bu yükselişin arkasında e, turizm sezonu verileri, artan yolcu sayıları ve tabii şirketin o başarılı yurt dışı operasyonları var.
Evet, grafik gerçekten de çok etkileyici ve trendin gücünü net bir şekilde ortaya koyuyor
Ama bilirsin, borsada trend dostumuzdur derler.
derler.
Fakat en iyi dostların bile ara sıra bir dinlenmeye, bir soluklanmaya ihtiyacı olduğunu unutmamak lazım. Bu yükselişin sürdürülebilirliği için dikkat etmemiz gereken bazı e, kritik noktalar var.
Kesinlikle. Özellikle şirketin döviz bazlı gelirlerinin yatırımcıyı enflasyona karşı koruyan bir kalkan görevi görmesi de bence büyük bir avantaj.
Doğru.
Teknik olarak da baktığımızda tüm önemli hareketli ortalamaların üzerinde seyrediyor. Yabancı yatırımcının ilgisi de yoğun, anlaşılan hikayeyi onlar da sevmiş.
Hikaye parlak görünüyor, evet. Bu noktada hemen kısa bir hatırlatma yapalım. Analizlerimizi faydalı buluyorsan lütfen videoyu beğen, yorum yap ve tabii ki abone değilsen abone ol. Senin desteğin bizim için çok değerli. Hikaye parlak görünse de e, pilot koltuğunda oturan yatırımcının göstergeleri sürekli kontrol etmesi şart. Hiçbir hisse sonsuza kadar dik bir açıyla yükselmez.
Doğru.
Özellikle R S I yani göreceli güç endeksi göstergesinin aşırı alım bölgesinde olması bir uyarı sinyali olarak okunmalı bence.
Yani bir dur, biraz yavaşla diyor bize.
Aynen öyle. Ayrıca havacılık sektörü için en kritik maliyet kalemlerinden biri olan petrol fiyatlarındaki olası bir artış, yani bu parlak tabloya ciddi bir gölge düşürebilir. O zaman şöyle bir toparlayalım senin için. Bir yanda güçlü temel veriler, olumlu teknik görünüm ve yabancı ilgisiyle parlayan bir hisse var. Diğer yanda ise kar satışı riski, aşırı alım sinyalleri.
Ve petrol fiyatları gibi potansiyel türbülanslar.
Aynen. Yani henüz pozisyon almamış olanlar için hissenin biraz soğumasını beklemek daha mantıklı olabilir.
Hangi seviyeler mesela?
Mesela e, iki yüz doksan iki yüz doksan beş lira gibi destek seviyelerine çekilmesini beklemek daha güvenli bir strateji olabilir.
Peki ya pozisyonda olanlar ne yapsın?
Pozisyonda olanlar içinse iz süren stop loss'la kârı koruyarak trendin keyfini çıkarmak mantıklı görünüyor.
Bu derinlemesine analizlerimizin devamı için kanalımıza abone olmayı unutma. Ve son olarak sana bir düşünce bırakalım. Her şeyin bu kadar olumlu göründüğü bir tabloda yatırımcıyı en çok ne yanıltabilir?
Güzel soru.
Yükselişin yarattığı aşırı özgüven mi, yoksa gözden kaçan küçük bir küresel detay mı?